Hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve minnetle selamlıyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, MYK'mıza ve parti meclisimize, İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na şahsımı Arnavutköy Belediye Başkan adayı olarak gösterdikleri için teşekkür ediyor ve bunun için onur, şeref ve minnet duyuyorum. Arnavutköylü yurttaşlarımızın sıkıntılarını kendisine dert edinmiş ve bunların çözümü için örgütümüzün gücüyle hareket edecek bu kardeşinizi sizlere tanıtmak istiyorum. 1988 yılından bu yana ailesiyle beraber Arnavutköy'de yaşayan 6 çocuklu Bingöllü bir ailenin evladıyım. Çocukluğumun, gençliğimin ve eğitim hayatımın geçtiği Arnavutköy'ü sizlerle beraber iz bırakmak için bugün bu kürsüdeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nda önce imam olarak göreve başladım. Sonrasında Arnavutköy ve 3. Bölge sorumlusu olarak görevime devam ettim. Daha sonrasında İstanbul, Anadolu ve Avrupa Yakası koordinatörü olarak bu görevimi yaparak iş hayatıma başlamış oldum. İstanbul ve Arnavutköy'de bütün insanlarımıza fayda sağlayan, ne kadar yardım kuruluşu varsa hemen hemen hepsinde yönetici pozisyonda görevler aldım. Özellikle Arnavutköy'den yardıma ciddi anlamda ihtiyacı olan beldelere, bölgelere, Türkiye'nin her bir yanına yardım götüren Gönül Bahçesi platformunun yönetici kurucularındanım. Kıymetli dostlar, Az önce de ifade ettiğim gibi 36 yıldır bu ilçede yaşıyorum. Çocukluğum ve gençliğimin geçtiği Arnavutköy'ü 38 mahallesinin her bir problemini, sıkıntılarını ayrı ayrı biliyor ve bunun çözümünü profesyonel bir şekilde bitirerek bu haramilerin saltanatına son verecek başlangıcı buradan startını veriyorum. Onlarca yıldır kendilerini Arnavutköy'ün sahibi gören, halkımızı hizmetten mahrum bırakan bir sistemle bu ilçeyi yönetmeye çalışıldı. Ben bugün gözlerindeki umut ışığı parıldayan siz kıymetli abilerim, ablalarım ve geleceğimiz olan gençlerimizin 31 Mart akşamı hizmet etmekten yoksun bu zihniyeti sandığa gömeceğinden eminim. Sizlerin umudu, gayreti ve azmiyle 31 Mart akşamı Arnavutköy'de tarih yazacak ve bir devri kapatacağız. Dediğim gibi Arnavutköy'ün bütün problemlerine vakıfız. İmar planlamasından altyapı eksikliğine, trafik probleminden okul yetersizliğine ve geniş bir araziye sahip olduğu için hemen hemen bütün ilçelerden hayvan dostlarımızın barınaksızlığına kadar bütün problemlere vakıfız ve hepsini çözmeye talibiz. Profesyonel çalışmalarımızı ve projelerimizi aday tanıtım lansmanında sizlerle buluşturmak için sabırsızlanıyoruz. Siyasette gayesi olmayanın bir hikayesi, hikayesi olmayanın bir başarısı olmaz. Bizlerin hikayesi bundan 100 sene evvel babadan oğula geçen saltanatı bitiren Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı gibi 31 Mart'tan sonra 31 Mart gecesi abiden oğula geçen saltanatı ve devri bitirmek için buradayız ve bizim hikayemiz de bu olacak. Bu meşakkatli yolculukta siz partililerimizle yorulmak bilmeden cansipare bir çalışmayla bunu başaracağıma kesinlikle inanıyorum. Sözlerimi şöyle bitirmek isterim. Çok sevdiğim uzun bir hikayesi olan bir söz. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Hiç kimse yoktur ki Ali gibi yiğit olsun. Hiçbir kılıç yoktur ki Zülfikar gibi kessin. Bizlerin Ali gibi yiğitleri ve kötü olan her şeye, adaletsiz olan her şeye karşı duran Zülfikar gibi keskin duruşumuz var. Bizim tek bir yolumuz var, başarmak. Ve buradan o geceye sesleniyorum. Bizler kazanacağız. Mutlaka kazanacağız ve mutlaka kazanacağız. Vermiş olduğunuz her bir destek, her bir söz, her bir alkış için ayrı ayrı teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
Arnavutköy'e renk kattınız. Arnavutköy'de umut oldunuz. Buna inanıyorum. Buna güveniyorum. İşte Arnavutköy'ün emekçileri. Hoş geldiniz bir daha. İyi ki varsınız. Size inanıyorum ve güveniyorum. Arnavutköy'ün üzerindeki bu karanlığı yıkacağınıza inanıyorum.
Genç, dinamik, yurtsever halkın içinden belediye başkanı adayımıza destek olacağınıza tüm kalbimle inanıyorum ve güveniyorum sizlere. Arnavutköy'ün çilekeş insanları, biz bunu hak etmiyoruz. Rantçılara son vereceğiz hep birlikte 31 Mart'ta. Dürüst, namuslu, güzel insanları belediye başkanı yapacağız. Buna inanıyorum ve sizlere güveniyorum.